Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yeni sezon çekimlerinin hangi mekanda e, yapıldığını e, göstermek istedim. İşte arkadaşlar, mekanımız burası ve çekimler burada hızla devam ettiriliyor. Birbirinden güzel paylaşımlar yapılıyor. E, Dün sizler için setten gelen oyuncularımızın fotoğraflarını paylaşmıştım. Bakalım bugün de o tarz fotoğraflar yayınlanacak mı? Tabii ki yepyeni kareler gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.